iki bin on dokuzda muhalefetin kapatacağız, yıkacağız, israf müzesine çevireceğiz dediği İstanbul Havalimanı bugün yolcu sayısı açısından dünyanın en büyük yedinci havalimanı haline geldi. Ülkeye muazzam pozitif katkısı var. İstanbul yeniden sahici bir dünya kenti haline geldi. Bütün muhalif kesimin istemezük siyasetine son verme zamanı sizce de gelmedi mi? Bir başka şekilde sormak gerekirse, Türkiye'de muhalefetin toplumda karşılık bulamama sebebi temelde istemezük siyaseti değil mi? Buna yüzde yüz katılıyorum. Yüzde yüz katılıyorum ve bin dokuz yüz yetmişlerden beri benim bildiğim bir şey var. Mimarlar ve Mühendisler Odası bir şeye karşıysa, e, tabipler neydi, derneği miydi, bir şeye karşıysa o şeye taraftar olmak gerekir. Yani şaşmaz bir barometre bu kurumlar. Olabilecek her konuda, düşünülebilecek her konuda daima en yanlış tavrı seçme konusunda üstlerine yok. Bu tavrın kaynağı nedir diye e, sorduğumuz zaman çok bence çok biraz tarih bilen birinin kolayca gözlemleyeceği bir şey var. Osmanlı tarihi boyunca daima bir istemezük partisi olmuş. Yobazlar, softalar, medrese talebeleri, yeniçeriler. Her türlü yeni fikre, her türlü yeni modele kısmen haklı gerekçelerle karşı çıkmışlar. Çünkü yenilik diye paketlenen şeylerin hepsi bir kesimin, merkezi devletin gücünü arttıran şeyler. Buna hep karşı çıkmışlar. Bir istemezük koalisyonu e, direnmiş. Ta on yedinci yüzyıldan beri Osmanlı'daki her türlü yenilik teşebbüsüne. E, Türkiye'nin e, mürekkep yalamış sınıfları, yani bir dört senelik okula gidip de mühendisti, mimardı, doktordu, muhasebeciydi, avukat mı olan kesimleri direkt olarak o istemezük e, içgüdüsünü e, sürdüren, temsil eden, onun mirasçısı olan e, gruplar.
Kalkınma, büyüme risk almak gerektirir ve bazen kırıp dökmek gerektirir. E, parçalamak gerektirir. Bunun çiğliğini, bunun e, olumsuz sonuçlarını, bunun e, olası risklerini görmemek mümkün değil. Yani Türkiye'de kalkınma ve yatırım adı altında yapılan pek çok şeyin bir yıkım faaliyeti olduğunu ben görebiliyorum. Fakat bunun alternatifi nedir? Yani her şeye hayır demek midir? Ee, hepimiz fakir olalım, el ele barış türküleri söyleyelim demek midir? Cesaret yok Türkiye'nin muhalefet denilen kesimlerinde. Korkak bir zümre. Bir şekilde ucundan kıyısından bir toplumsal statü elde etmişler ve hayattaki yönlendirici kaygıları, yönetici fikirleri bunu kaybetme korkusu. Ama ortalık sarsılırsa, kayık sallanırsa biz düşeriz denize korkusu. Elde ettikleri statüyü, elde ettikleri asgari e, gelir düzeyini kaybetmekten, proletaryaya düşmekten korkuyorlar. Ve asla tabii ki kendilerine yediremezler. Bir yerde bir sandviç büfesi aç, para kazan kardeşim şeklindeki bir alternatifi kendi toplumsal statülerine yediremeyecekleri için asla bir çıkmazla karşı karşıyalar. Bir korkunun ötesinde bir şey yapamıyorlar. O kadar ki Sevan Nişanyan kalkıp da otelcilik yapmaya karar verdiğinde hepsi ayıpladı. Yani şeyine bak, eğitimine bak. Ee, sen aydın bir insansın. Aydın bir insan otelcilik yapar mı? Nerede görülmüş yaklaşımı? Çok tipik bir yaklaşım.